Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchtik sayende hepsini ettik sana yakışanı yaptın. Giderek buna şaşırdım mı sandın? Geleceğinden parlak lipstick sürdüm 0 gramsın yok kalsın.
Yanıma renk renk çiçeklerle gelsen de, telefonun arka planında gezsem de olmaz. New York, Bali, Paris hiçbiri kesmez. Bir zamanlar sen yeterdin, şimdi hiçbir şey yetmez.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendin bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır. Sesin gelmiyo hiç yok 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 bye bye.
Kaçma kovalama. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır. Sesin gelmiyo hiç yok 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 bye bye.
Sana alkış yok anca finger snap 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 snap.
Ortada mı kaldın pardon? Üzülmüş gibi rollendim bravo sana. Çoktan unuttum sildim her yerden. Sakın deneme.
Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır. Sesin gelmiyo hiç yok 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 bye bye. Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem hayır. Sesin gelmiyo hiç yok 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 bye bye.